Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. İsrail Genelkurmay Başkanı az önce akşam saatlerinde basına yaptığı açıklamada İsrail ordusunun Gazze'yi çevrelediğini duyurdu. Aynı şekilde ordu birliklerinin Gazze kent merkezinde ilerleyişinin de sürdüğü bilgisini verdi. Çatışmalar yaşanıyor, İsrail ordusu hedeflerine doğru ilerliyor dedi. Aynı saatlerde İsrail Başbakanı Netanyahu da konuştu. Ordumuz çok etkileyici başarılar alıyor, çok etkileyici bir şekilde ilerliyor. Düşmana aman vermeyeceğiz. Kimsenin de bizi bu yoldan çevirmesine imkan tanımayacağız dedi. Kimse bizi yolumuzdan çeviremez, sonuna kadar gideceğiz mesajını verdi. İsrail Savunma Bakanı'ndan da açıklama gelmişti. İsrail Genelkurmay Başkanı ve Başbakanı konuşmadan önce Savunma Bakanı da Hamas'ın önünde iki seçenek var demişti. Ya ölecekler ya teslim olacaklar. İsrail ordusu Gazze'yi ikiye bölen e, şeriti de ele geçirdi. Gazze'nin kuzeyinden güneye geçişler artık bundan böyle e, İsrail ordusunun kontrolünde olacak. Ordu birliklerinin kent merkezinde Hamas militanlarıyla çatışmaları da sürüyor. Bu arada sivillere dönük saldırılar da artıyor. İsrail ordusu mülteci kamplarını vurmaya başladı. İsrailli yetkililer hastaneler gibi mülteci kamplarının da Hamas tarafından kullanıldığını, Hamas militanlarının oralardan kendilerine dönük terör tehdidi ürettiğini ileri sürüyorlar ve bu yüzden mülteci kamplarını da vuruyorlar ki bu aslında insanlık açısından çok kabul edilemez bir durum. Utanç verici de bir durum. Ee, bazı aileler topluca imha oluyorlar. Mülteci kamplarında savaştan kaçmış bir yere sığınmış insanların hayatlarının kaybedilmesi, kadınların, çoluk çocukların öldürülmesi gerçekten insanlık açısından utanç verici ve kabul edilemez bir durum. Savaşın böyle bir çirkin yüzü, böyle bir çirkin yanı da var ve Gazze'deki siviller e, deyim yerindeyse kan ağlıyor, kan ağlamaya devam ediyor. Ne yazık ki savaşın duracağına dair de herhangi bir işaret yok. Aksine Başbakan Netanyahu'nun da açıkladığı gibi İsrailler geri dönülemez bir biçimde sonuna kadar gitmekte kararlılar. İsraillerin ilerleyişi de dediğim gibi sürüyor ancak gözler şimdi Lübnan'a, Hizbullah'a çevrilmiş durumda. Yarın Hizbullah'tan gelecek açıklama merak ediliyor. Hizbullah da bununla ilgili hazırlıklar yapıyor. Ee, Beyrut'ta, Baalbek'te, Sur'da, Lübnan'ın birçok şehrinde ana caddelere, Dev televizyon ekranları kuruluyor. Nasrallah'ın canlı yayını kitleler tarafından da dinlensin isteniyor. Aslında bir merak kışkırtılıyor. Konuyla ilgili açıklamalar var. Hamaslı yetkililer Nasrallah'ın bir sürpriz yapabileceğini söylüyorlar. Fakat genel olarak beklenti Hamas'ın savaşa dahil olmayacağı, İsrail'i uyaracağı bir takım kırmızı çizgiler öne süreceği şeklinde ve yine de bu karşılıklı atışların sürmesiyle yetineceği, biliyorsunuz Lübnan'dan İsrail'e füze atışları oluyor. Zaman zaman İsrail'den de misilleme saldırıları geliyor. Hizbullah'ın verdiği bilgilere göre şimdiye kadar bu karşılıklı atışlarda elliye yakın, kırk dokuz daha doğrusu Hizbullah militanı hayatını kaybetti. dört de İsrail hayatını kaybetmişti. Şimdi işte yarın ne olacağına düğümlenmiş e, durumda gündem. E, İs-, e, İsrailliler Hizbullah'ın bu aşamada bir savaş cephesi açacağını onlar da ihtimal vermiyorlar. Netanyahu onlar da tehdit etmişti. Ağır bir biçimde sakatlarız sizi demişti. Lübnan hükümeti de aslında Lübnanlar da bu savaş cephesinin açılmasını istemiyorlar. Çünkü Beyrut'un, Lübnan'ın Gazze'ye dönüşmesinden endişe ediyorlar. Lübnanlı siviller, Lübnan halkı böyle bir bedel doğrusunu isterseniz kimse ödemek istemez de Lübnanlar da yanı başlarında yaşanan bu Gazze katliamı nedeniyle böyle bir e, trajediyle karşı karşıya kalmak istemiyorlar. Fakat Hasan Nasrallah da İran baskısına ne kadar direnecek, nasıl direnecek bilinmez ki bugün de İran'ın Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani Lübnan'a gitti. İranlar bu bilgiyi verdiler. Kani yarın konuşma yapacak olan Hasan Nasrallah'la Hizbullah lideriyle bugün bir görüşme gerçekleştirdi. Neler konuşuldu bilinmez ama şunu çok iyi biliyoruz ki İran, Hizbullah, Hamas, İslami Cihat bundan beş ay önce İsrail'e karşı savaş açmak için anlaşmışlardı. Bunu nereden biliyoruz? Bunu medyadan biliyoruz. Amerikalı yetkililer bundan tam beş ay önce on beş Nisan'da bunu duyurmuşlardı. Wall Street Journal gazetesi Amerikalı istihbarat yetkililerine dayanarak böyle bir haber yapmıştı. O haberi biz de kullanmıştık. Uluslararası medyada geniş olarak yer vermişti. Bütün medyada var. Aslında internete girerseniz bütün dillerde de bu haber var. Öyle bir karar alındığını söylemişti Amerikalılar. İsrail'e karşı savaş kararı aldı İran, Hizbullah, Hamas ve İslami Cihat demişlerdi. Ne var ki bunu bildikleri halde de yedi Ekim'de Hamas'ın saldırılarından kimse de haberdar edilmedi ya da Bazılarının iddia ettiği gibi bu saldırılara göz yumuldu çünkü Amerika'nın derinlerde hazırlamış farklı bir planı vardı. Onu söyleyenler, komplo teorileri şeklinde bu düşünceleri iddia edenler bir parçada haklı görünüyorlar. Neden derseniz, çünkü dediğim gibi beş ay önce böyle bir bilgi çıktı, basına yansıdı. Ortak bir karar almışlar. İran'ın Lübnan Büyükelçiliğinde buluşmuşlar diye ayrıntılarıyla vermişlerdi o görüşmeyi. Şimdi aslında Hizbullah da İran'la birlikte, Hamas'la birlikte, İslami Cihat'la birlikte İsrail karşıtı cephenin bir parçası. Fakat Amerikalıların bölgeye ağırlıklarını koyması, bütün güçlerini yığması ve İsrail'le dönük Hizbullah saldırısına sert bir karşılık vereceklerini açıklamaları Hizbullah'ı temkinli olmaya zorluyor. Dediğim gibi Lübnan'dan da Hizbullah'a içeriden de baskı var. İşte Hizbullah iç ve dış baskı arasında kalmış durumda. İranlarla, Hamas'la birlikte hareket edecek mi, etmeyecek mi? Yarın belki bunun mesajlarını verecekler ama yarın için en azından beklenti Hizbullah'ın bir savaş ilan etmeyeceği şeklinde e, hazırlıklarını bir İran operasyonuna doğru yoğunlaştıracağı ve harekete geçmek için onu bekleyeceği şeklinde İranların da hazırlıkları bu yönde. İranlılar bütün hesapları boşa çıkmışa benziyor. E, Hamas'ın saldırısından sonra İsrail'in sert bir yanıt vereceklerini hesaplamışlardı. Bunun Arap dünyasını, Batı dünyasını ayağa kaldıracağı, Araplarla İsrail arasında, Batı dünyasıyla İsrail arasında köprülerin atılacağını hesaplamışlardı. Tam tersi oldu. Araplar bu süreçte Hamas'a karşı İsrail'in yanında yer aldılar. Batı dünyası da İsrail'in arkasında yer aldı. Amerika'nın desteğiyle farklı bir süreç yaşandı. Şimdi hesabı tutmayan İranlılar bir tedirginlik içerisinde ellerindeki kartları açıyorlar. Dün Yemen kartını masaya sürmüşlerdi. Yemen İsrail'e karşı bir savaş açmıştı. Yine İslami Direniş Cephesi adını verdikleri bir örgüt Irak'ta açıklama yapmıştı. Irak ve Suriye'de Amerikan hedeflerine karşı harekete geçeceğini duyurmuştu. Bugün de Haşdi Şabi ki bölgenin en güçlü milis güçlerinden birisi, İran yanlısı Irak merkezli Haşdi Şabi de bugün bir açıklama yaptı. Haşdi Şabi Başkanı kameraların karşısına geçti. Bölgesel bir savaşa giriyoruz dedi. Bu savaşta bizim yerimiz, safımız bellidir. Filistinlerin yanında İsrail Siyonistlerine ve Amerikalılara karşı savaşacağız. Bir savaşa hazırız dedi.
Böyle bir gerçeklik var ve öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Hamas'la ilgili planların ötesinde bir e, planlamaya, bir stratejik hedefe hazırlanmışlar. Bunun da, bu hedefin de İran olduğu açık, net bir şekilde anlaşılıyor. İran sadece Arapların İsrail'e karşı, Batı dünyasının İsrail'e karşı harekete geçmesi nedeniyle e, yanılmadı. Aynı şekilde Rusya'dan ve Çin'den de beklediği oranda güçlü bir destek, güçlü bir karşı koyuş göremedi. Çinliler de Orta Doğu'ya yeniden girmiş olmalarına, bir takım yayılmacı hedefleri olmalarına rağmen bu süreçte etkisiz kaldılar. Rusya gelişmeleri izlemekle yetiniyor. O Ukrayna'daki fırsatları değerlendirmenin peşinde, orada saldırılarını arttırıyor. Savaşın Suriye'ye kendisine uzanmaması için bir takım önlemler alıyor ama bu süreçte İran kadar tedirgin olan bir ülke daha var. O da Türkiye. Türkiye Hamas'ın kaybetmesi, İran'ın kaybetmesi, kendisinin de kaybetmesi anlamına geldiğinin farkındaymış gibi görünüyor. Türkiye'de yeni planlamanın, Amerika'nın bölgeye bu kadar güç yığmasının ve Biden'ın elindeki yol haritasının farklı olduğunun ortaya çıkmasından sonra ciddi bir biçimde sarsıntı geçiriyoruz dersek yeridir. Eminim Erdoğan şimdi Hamas'a açıktan destek verdiğine pişman olmuştur. Buradan şimdi geri dönüşün yollarını arıyordur ama bulacak mı bulmayacak mı belli değil. Erdoğan, e, İran, Amerika'nın arasına sıkıştı. Türkiye, Hamas'ın ve İran'ın kaybedeceği bir süreçte kaybetmemek için kendi siyasal e, iktidarı da dahil olmak üzere, Erdoğan da dahil olmak üzere kökten bir değişime gidebilir ya da kaybedebilir. Türkiye kaybetmemek için aslında e, bir takım hamleler yapabileceğinin işaretini de veriyor. Dediğim gibi bu süreçte Hamas kadar, İran kadar Türkiye'de ciddi bir biçimde kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Bunun tedirginliğiyle şimdi bir yol arayışındalar. Onlar da aradıklarını bulamadılar. Amerika ile yeni bir pazarlık yapacaklar ama Biden Erdoğan'ı yok saymayı sürdürüyor. Ee, Dışişleri Bakanı Blinken'in Türkiye'ye gideceği söyleniyor. Orada bir takım pazarlıklar yapacaklar. Türkiye ne yaparsa yapsın iç ve dış siyasetinde köklü radikal bir değişikliğe gitmek durumunda kalacak.
Şimdiye kadar yol aldığı İran'ı ya terk edecek ya kaybedecek ama işte bu her halükarda Türkiye'de iç siyasi dengelerin de sarsılması ve değişmesi anlamına gelecek. Daha İran operasyonu başlamadan sarsıntıları hissedilmeye başladı. Durum çok kritik. Kürtler açısından da öyle. Sizinle paylaşmıştım. İran milisleri, rejim milisleri, Türkiye'nin çeteleri, Türk ordusunun Rojava'ya dönük saldırıları devam ediyor. Güney Kürdistan'da farklı bölgelerde de yine operasyonlar var. İçeride operasyonlar var, baskılar, tutuklamalar var. Ama Rojava'ya dönük tehdit yüksek olduğu için Rojava'da İran operasyonu başladığında, İran'la çatışmalar gündeme geldiğinde kendisine dönük tehditlerin ne olduğunun farkında hareket ediyor, farkında olduğunun bilinciyle hareket ediyor. Ee, S D G operasyonlarını sürdürüyor. Bugün bir haber geldi, o da çok önemliydi. Suriye Demokratik Güçleri Fırat Nehri boyunca askeri noktalar kuruyor. yüz yirmi, tam yüz yirmi yeni askeri nokta kuruyor. Bu noktalara Amerika Birleşik Devletleri de ordusu da termal kameralar veriyor. Çünkü biliyoruz ki şimdiye kadar S D G'ye, Amerikan üslerine, Rojava'ya dönük tehditler Fırat Nehri üzerinden geliyordu. Nehrin batı yakasındaki İran milisleri, Suriye rejim güçleri oradan geçip saldırılarını sürdürüyorlardı. Yeni dönemde hazırlıklar var, füze rampaları kuruyorlar, yeni güç takviyesi yapıyorlar. Dolayısıyla böyle bir süreçte S D G'de kendi önlemlerini alıyor. Bir çatışma anında İran operasyonu başladığında, İran milisleri, İran'ın proksileri harekete geçtiğinde onlar da Rojava'nın korunması, kendi güçlerinin korunması konusunda gerekli olan önlemleri hızla ve şimdiden alıyorlar. Durum çok kritik. Dediğim gibi e, Hamas e, savaşı bir İran-İsrail, bir İran-Amerikan savaşına doğru hızla evriliyor. Görebildiğim kadarıyla bunun önüne geçmek de artık bu saatten sonra mümkün görünmüyor. Herkes de gardını buna göre alıyor. Bu süreçte işte iki önemli dinamiğin ne olacağı çok önemli. Kürtler, Güney Kürtleri, Rojava Kürtleri, Kuzey Kürtleri, Rojhelat Kürtleri bu süreçte e, neler yapabilecekler? E, onları da önümüzdeki günlerde konuştururuz. Çünkü orada da bazı gelişmeler var ama dediğim gibi S D G ve Güney Kürdistan güçleri Peşmerge hazırlık yapıyor. Peşmerge güçleri de tatbikatlar başlattılar. Onlar da bir takım yeni döneme uygun olarak askeri önlemlerini alıyorlar. Önemli olan Kürtlerin birlikte bütün önlemlerini almalıdırlar. Ama hayat onları da oraya doğru itecek gibi görünüyor. En kritik durumda olan şu anda Türkiye. Türkiye'de ciddi sarsıntılar olabilir. Türkiye'deki gelişmeler dediğim gibi siyasi iktidarın değişmesi de dahil, darbe de dahil bir iç hesaplaşmaya doğru Türkiye'yi itebilir.
Arap Baharı sürecinde olduğu gibi o dönemde de Arap Baharı'nda Türkiye'nin almış olduğu rol nedeniyle içeride güç odakları arasında bir çatışma, bir iktidar kavgası yaşanmıştı. on beş Temmuz'a giden süreç öyle başlamıştı. Yeni dönemde Türkiye'nin iç devlet içindeki güç odakları arasındaki çelişkilerin, çatışmaların yeniden alevlenmesini de beklemeliyiz. En zor durumda olan ülkelerden birinin Türkiye olduğunu da bir kenara yazmalıyız. Bunu ilerleyen günlerde yeniden konuşacağız. Kendinize iyi bakın. İyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.